Demiri vuruyor zaten.
Normalde bunu şeyli hava şeyli, havadan şişiyor. Şişiyorken işte bu çıktı, çeneye girdi. Şurası da çember. Şu çember girdi. Başka bir şey yok. Evimden döndüm. El arabasının lastiğini gittim şelde şişirmeye. Hava çok ciddi ya, patlamasından öyle olduk. O anda işte el arabasının patlaması, lastik patladı. Daha ben oradan sonra bir şey anlamadım. Öyle götürdü beni hastaneye. on iki gün yoğun bakıma yattım. Oradan sonra işte çıktık eve. Trabzon'a çıktım geldim bir iki sefer. Ondan sonra işte Ankara'ya göz nakline işte, işte ayın on birinde. Koruma toz gözlerden şey etmesin diye ondan sonra hep takarım. Çenemde, dişler, çene, gözde, buraya, bu şeylerde hasar görüldü.
Dilinde mi? Çenede? Dil.
Dilde yarılma var. Sizde savdı ama.
Ha, dilde yarılma oldu.
Dilde var, evet.
Gözde, bir de çenede.
Göze, çene tabii. Zaten ilk kez bunu değil, ben öyle bir şey olduğunu zaten yani bir bomba gibi patladı. Bunda bir şey yok.
O pimi demiştin.
Onun jantın içinde olan pim gözümün içine düş atladı. O patladı, gözü patlattı. Ne bir şey, başka bir şey yok ki.
Ya
O Bursa çeneyi kırardı ama o pim göze denk geldi. Onu gördük. Bu kadar da şükür. Yani yapacak bir şey yok. Bana deseler şimdi ben mümkün değil daha bunu tutmak bile tutmam ama insanlara da tavsiyem yani onlara havası, el havasından vurulması. Önemli olan o. Biz vurduk onu pompala.
lastikçide mi şişirdin?
Lastikçi de evet. Lastikçi de. Normalde onun el, el hava pompasından vurulur ha. Biz onu yapmadık işte. Vurduk onu ama.